Hepinize ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berat. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar doğada hayatta kalma serisinin kaçtı lan biliyor musunuz? U, D, U, D, U 7. bölümüyle sizlerle beraberim. Şurada çikolatam var ya. Yokmuş. Tamam. Evet, bugün 7. bölümüyle sizlerle beraberim. Bugün de 7. bölümde fırınımızı ne yapacaktık? Boru döşeyeceğiz ya. <laughs> Boru döşeyeceğiz. Bak şimdi camımızlara bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Bizim köyde manda var ama. Allah. 5-6 tane oldu, buzağladı gene. Yavru köpekler doldu bizim köyde. Vallahi. Büyüyorlar. Köyde köpek kaynıyor şu an. Bu neymiş lan? Ha, bir kek dedim ya, onu atmışım. <laughs> Çöpe at dedim, ne ara uçmuş gelmiş buraya bana. Evet, ben şeyi buldum. Şunu buldum. Bırt kaç. Unuttum ismini ya, bir şeydi. Kavlatıyor muydu, ne yapıyordu? Şeyleri kavlatıyordu işte. Yapıyordu işte bir şeyler. Yani. Ya bunu nereye sabitleştireyim ki ben? Kamerayı. Kamerayı. La sanki burası gitmiş o. Allah Allah, yıktım amına koyayım. Tövbe tövbe. Bayağı güzel olmuş burası ya. Sonra yapayım, ondan sonra daha çok göstereceğim. Bekleyin göstereyim hatta. Gözlerim mosmor hayat yolunda. Böyle. Ben biraz yarısını yapmıştım arkadaşlar. Özür dilerim yaptığım için. Ondan dolayı özür diliyorum. Evet. Ay şöyle eşelim bakalım. Bayağı ya biz çalışıyoruz ustalar. Bizim yılımız çalışmakla geçti. Sizin gibi tembel tembel şehirlerde oturmuyoruz ya. Vallahi. Ben hatta 4-5 tane ağır bir tane paket taşımıştım. Taşımıştım bak. Vermiştim değil. Vallahi. Biz biliyoruz. Ben bir aralar kardan ev yaptım ama videosunu çekmedim. Çünkü bayağı dakika süreceği için bir saat 2 saat sürmüştür. Kardan ev yaptım. Çubukları dizdim. Çubukların üstüne kar yığdım. Oldu. Ama eridi. Yani boşuna zahmet ediyor. Eriyor nasıl olsa yani boşuna zahmet ediyor. Diyorum ya. Yapıyoruz. Bak sakın ses yapma ya. Video çekiyorum.
Ya bir sus horoz musun nesin ya? Lan ama ne ötüyor be? Şuradan bir delik keseceğim arkadaşlar. Şuraya bir tane şey yapacağım. Bir şey yapacağım işte. Oraya bir boru düzenleyeceğim. Dur hatta şöyle şuradan geçeyim ki. O neydi lan amına? Neydi lan? Dur toplu. Ha dumanlar esiyormuş. Su sesi geldi için özür dilerim arkadaşlar. Yok. Gözükmüyor Allah'ım ya. Aa, sokağın esintisi bugün de kafamda attığın her adım dumanla baş. Ananı sik. Ara düştü kızım bak sakın bozulma. Gelen giden her verdi bir nasıl. Olmadan olmaz derdim orta. Şimdi yanımda iki dostum vardı. Oradan bir çubuk geçeceğim. Şunu geçeyim. Evet. Şöyle demiri getirdik bakın. Çalıştık. Ana. Biraz daha getireceğiz. Dün yakışıklı izlediniz mi arkadaşlar? Star'da çok komikti. İzledim. Ananı sikeyim. Ya. Aha çıkarttık tamam. Evet kuyumuz oldu abi arkadaşlar. Kuyu diyorum ya Allah'ım ya. Fırınımızı duman çıksın diye bir yer yaptık işte. De oradan çıkar artık yaktım mı.
Fırınımız öyle güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Bir dahakine Sevut'ta kamp yapabilirim. Kamp bak, kamp kamp. Doğada hayatta kalma dedim. Sevut'ta kamp yapabilirim. Tabletimi ben kaybettiğim için tabletimden çekemiyorum. Bu sefer tabletimle çekiyorum. Çok eski senedir. Şöyle içini daha çektirelim. Ha, hatta içini göstereyim size tekrardan. Bakın nasıl. Bekle, şarjımız bitiyor. Dur. Bakın şöyle. Yani çok şey ya. Zarif o. Ne diyorum ben? Burası. Allah. Sıkılmadan yapıyorum ben. Sıkılınca zor oluyor. Sıkılmayacaksınız. Evet. Çözüyorum. Şurayı. Ki sağlamlaştırıyoruz işte. İçindeki kumları atıyorum. Uçak. Lan amanım düştü ya. Allah Allah, geri zekalı. Evet. Şimdi şurayı şöyle biraz bakalım. Kapatalım. Bir susun lan. Nasıl bir kuş derse amına.
Bu ne lan? Çamur ettim lan ya. Elimin altım der oldu ya vallahi ya. Evet, ben şikayetçiyim. Evime dere açıyor. Yani çok şikayetçiyim ya. Vallahi ayıptım şey yapmışım. Tamam Roy.